Merhaba sevgili dostlar, sevgili arkadaşlar. iki bin yirmi beşi geride bırakarak iki bin yirmi altıya yavaş yavaş adım adım ilerliyoruz. Vatanımıza, milletimize sağlık ve huzur getirmesini diliyoruz. Birlik, beraberlik içerisinde. Evet, harfleri ve gezegenleri incelediğimizde her şeyi göreceğiz, her şeyin farkına varacağız. Çünkü bu gezegenler gümbür gümbür hayatımızı etkilemeye devam edecektir. iki bin yirmi beşin fren kapanı iki bin yirmi altı ile iki bin yirmi yedi ve yirmi sekize de devam edecektir. Daha önce iki bin yirmi dörtte bunu aydınlatmak istiyorum size. iki bin yirmi dördün yirmi beşe girerken YouTube sayfamı takip edenler bilir ve YouTube sayfamda özellikle açıklamıştım. Bu ki daha yeni başlamıştık demiştik. Çünkü iki bin yirmi beşte çok şeyleri göreceğiz ve duyacağız demiştik. Şimdi yine aynı derecede bu fragman devam ediyor. iki bin yirmi altı ile birlikte iki bin yirmi yediye kadar Ocak, Nisan, Mart özellikle devam edecektir. iki bin yirmi yedi bizim hayatımızda bir e, enerji, bakın iki bin yirmi altıdan yirmi yediye kadar da şimdiden haberini verip devam edecektir, bitmeyecektir. Bu süreç bizim için bir böyle bir uyanış bir süreci olacaktır. E hiç mi uyanmadık? Evet, uyanıyoruz, devam ediyoruz. Evet, devlet içerisinde birçok şeyleri göreceğiz, birçok şeyleri takip edeceğiz. E görüyoruz da bunlar da devam edecektir. Buradaki kare açılarına baktığımızda, üçgenlere baktığımızda, gezegenleri incelediğimizde <laughs> inanılmaz e, açılımlar var çünkü buradaki evleri de incelediğimizde buradaki hep küme küme bakıyoruz çünkü. iki bin yirmi altıda Türkiye'nin Akrep Güneşi'nin Plüton'dan aldığı kare açısı vardır çünkü. Buradaki Plüton'un kareleri genellikle birkaç ay sürecek bir dönemi anlatıyor. Ocak'ta başlayıp iki bin yirmi yediye kadar da Plüton'un özellikle bizim hayatımızda Plüton daha bir algı diyor, daha bir güç diyor, daha bir savaşçı ruhumuzu ortaya çıkarmaktır. Enerjiyi yönetmek, devleti, otoritesine ve büyük bir dönüşümünün baskısı altında olduğunu gerek iç gerek dış güçlerle ciddi sınavlar yaşayacağını işaret ediyor. Çünkü Plüton bunu istiyor çünkü. Buradaki hareketler Türkiye'yi krizlerle yüzleşmeye ya da o radikal bir değişimin yoluyla yeniden yapılandırmaya, yeniden uzlaşmaya, yeniden göre, görüşmeye zorlayacak bir Plüton çünkü. Buradaki Türkiye haritasında devletler, kurumlar bunlar çok gündeme gelecektir. Ee, dış ülkeler, dış ticaretler, Çok konuşulacaktır. Bu kare açısı e, inişler bir aşağı bir yukarı çıkıyoruz çünkü. Ekonomik krizlere dönüşüm diyoruz. Dış borç, vergiler, buradaki anlaşmalar, uzlaşmalar irtibat halinde kurulacak bir süreç bizleri bekliyor. Tabii ki güç çatışmalarda, e, güç mücadeleleri de yönetim kademesinde liderler arasında veya uluslar arasındaki ilişkileri, sert güçleri de anlatıyor, mücadeleleri de anlatıyor. Ülkenin kimliğini, siyasi yapısındaki köklü değişimleri de anlatıyor. Gizli olayları, manipülasyonlar sekizinci evimizde çünkü yer alıyor. sekizinci ev gizemi anlatıyor. Perde arkasına dönen olayları. Sanmayın ki duyulmayacak. Çünkü Plüton buna müsaade etmeyecek. Mars müsaade etmeyecek. Satürn müsaade etmeyecek. Çünkü dört gezegen sert bir gezegen, doğrucu bir gezegenler. Açık açık ilahi adalet demiştik. Eski perdeler arkasında dönen olayları, gizli saklı anlaşmalar ne varsa pıtır pıtır Şubat, Mart, Nisan bunlara şahit olacağız işte. Buradaki kare açıları ve gezegenler özellikle aylarda Şubat, Mart, Nisan. üç ay beş beşe. Çünkü bir Nisan'da yaşanacak olan e, özellikle tutulmalar var. Mart ayında gezegenlerin hareketleri var. Bunları birazdan da sizlere hemen anlatacağım. Plüton sekizinci evde travmaları anlatıyor. Buradaki ülkenin o kolektif olarak ölüm, kayıp veya yıkım gibi derin travmaları. Allah göstermesin. Biz daha önce bu yıkımlardan hep ders alarak, değil mi? Çok kayıplarımız oldu. sekizinci evet yine denk geliyor çünkü. Buradaki e, ülkenin kimliğini yeniden tanımlanması diyor. E, dirençli bir yapıya bürünmesine yol açabilecek de bir süreç. Buradaki direncini de ortaya Türkiye haritası gösterecektir. Küresel bağlantı Plüton'un Kova burcunda liderleri anlatıyor. Akıllı, bilinçli davranan e, kişileri de anlatıyor. Toplumsal olarak da korkuyu verecekler. Yani bittik gidiyoruz derken hayır, bilinç yapıyı anlatıyor. Çünkü buradaki kovada oluşan ve akıl diyoruz biz burada. Çünkü kovanın bir güre, e, bağlantısı da olacak. Düşünün, kova akıldır, beceriklidir. Buradaki enerjiyi e, kolektif e, travmalar, Plüton sekizinci evde olduğu zaman da kayıpları ve Plüton'un küresel bağlantıları da buradaki düzeni kökten sarsarken Türkiye'nin küresel dalgalanmaların tam ortasında kalmasına da yol açabilecek bir e, güç de görünüyor. Yol açabilir çünkü dolayısıyla yaşanacak dönüşümler yalnızca içsel değil, aynı zamanda küresel düzlemdeki gelişimlerde de bağlantılı olacaktır. Evet, hayatımızda çok şeyleri göreceğiz, çok şeyleri e, yaşayacağız. on sekiz Şubat'taki bir güneş tutulması iki bin yirmi altıda bu tutulma kovayı anlatıyor çünkü ülke haritasında dokuzuncu eve doğru yürürken, adım atarken gerçekleşen e, bu tutulma dış ticareti, uluslararası öğrenim konumlarında yeni adımlarla atılmasını sağlayacak. Çünkü Satürn'ün dengesiyle beraber gençleri ve e, rahatlatacak, rahatlatacak reformlar e, gündeme gelecektir. Hepimizi de sevindirecektir. üç Mart'ında ay tutulması anlatıyor. Uranüs'e üzerinde gerçekleşecek bu tutulma var olan düzende şok edici bir kırılmada yaratabilir. Ani skandallar, gündemi sarsan haberler veya beklenmedik krizler ortaya da çıkabilir. Bu skandalların özellikle gençlerle de ilgili. Bir taraftan iyi, kırıcı, bir taraftan da uyarıcı. Üniversite, gençler, buradaki bağlantı e, noktalar, e, üniversitede yaşanan, kapanan örtüler. Çünkü bu alanda çok böyle sallantıcı, skandala bir anda damga vuracak haberleri de e, önümüze gelebilir. Buradaki dini kurumlarla bağlantılı olma potansiyeli de açılan, özellikle bir e, ay tutulmasıyla, çünkü Başak'ta oluşan bu süreç bunu anlatıyor. Evet, iki bin yirmi altının on iki Ağustos'ta güneş tutulması Aslan, bu da ülkenin e, üçüncü evinde gerçekleşecek. Bu tutulma iç e, ulaşım, medya, kamuoyu e, bunu anlatıyor. Yeni kararlar alma, Neptün'ün etkisiyle beraber. Buradaki yirmi sekiz Ağustos'ta iki bin yirmi altıda ay tutulması Balık'ta gerçekleşecek, dokuzuncu evinde gerçekleşecek. Buradaki göçmen meseleleri anlatacak. Birçok kişiler evinde, hani bir anda köylerine taşınmalar, bir anda göçle ilgili, bir anda kimileri yurt dışına yerleşmek, kimileri e, kendi memleketine yerleşmek. Buradaki yerleşme alanla halkın e, duygularını anlatıyor.
Halkın inançlarını, e, ideolojilerin üzerinde kitle böyle e, kitle hareketlerine yol açabilir diyoruz. Türkiye'nin Akrep Burcu'ndaki olan enerjisinde gündem yaratacak olan Mars'ın vermiş olduğu etkili, etkiyle beraber Jüpiter'in vermiş olduğu, Satürn'ün vermiş olduğu, Neptün'ün vermiş olduğu ve diğer tarafta dolayısıyla e, hayatımızda iki bin yirmi altı buradaki gezegenleri ve güneşin açılımıyla beraber e, inişler çıkışlar bunlar çok bizim hayatımızda gösterecektir. Dolayısıyla iki bin yirmi altının ortalarına doğru İkizler Burcu'na girecek bu geçiş eğitimle ilgili, yazmayla, iletişimle ilgili, medya, teknik, anlayış ve zekayla ilgili yeniden bir düzeni anlatıyor, teknolojiyi anlatıyor. Çünkü olumlu enerjilerden e, getirecek olan Jüpiter'in bu yer değişimi insanları farklı dönüşümle, dönüşmeye, seyahat etmelerinde, fikir alışverişlerinde. Dolayısıyla bu dönem öğrenciler, öğretmenler, araştırmacılar bunlar çok çok gündeme gelecektir. Ev ve aile, bolluk ve ferahı da anlatıyor tabii ki buradaki enerjimizde Rahu ve Ketu diyoruz. Bu, bu iki bin yirmi altının Rahu Balık burcuna, Ketu ise Başak burcuna geçen bir dönem başlatıyoruz. Çünkü bu dönemde maneviyatı anlatıyor. Tabii ki bu dönem Jüpiter'le Satürn'le beraber olunca eşlik, güzellikler, harit, e, haritanın vermiş olduğu oradaki on ikinci alanı anlatıyor, evini anlatıyor. Rahu ve Ketu bir kardeş gibidir, ikiz gibidir. Birbirleriyle anlaşıp birbirleriyle uzlaşmaktır. Aileyi, anneyi, babayı, çocukları, buradaki aile bireyleri. Aile bireyleri anlatırken dolayısıyla e, medya önündeki olan o medyanın içerisinde e, bize yol gösterecek olan bir e, medya önümüze çıkıyor. Çünkü medyada ne duyarsak tabii ki medyayla, iletişimle beraber bize pıtır pıtır geliyor. Medyanın vermiş olduğu öyle bir açılım olacak ki medyada çok büyük değişimlere söz konusu olacaktır. Medyanın değişim konusu özellikle aile bireyleri, aile kurumları, e, ailenin içerisindeki o travmaları, Ne yapabilir bu medya? Buradaki medya içerisinde iki bin yirmi altıda birçok programlarda değişimler olacak. Daha çok eğitici yönlere doğru da yönlenebileceklerdir. Medya önemli kararlar alıp hayatımızda maddi ve manevi çoluğumuza çocuklarımıza nasıl gelir? Çünkü Rahu balıkta duygusal. Balık burcu Allah'ın evi deriz. Allah balık burcunun bir kainatın içerisinde gizli bir maneviyat enerjisi vardır. Çünkü balıkta soru işaretleri de vardır. Balığın açılmış olduğu ketünle beraber gelirken toprak elementine başağa doğru geliyor. Çünkü başakla balık aynı anda birleştiği zaman rakam ve enerjisine baktığımızda Jüpiter, Satürn ve Neptün'ün vermiş olduğu açılımla beraber hem güç hem şefkat hem de birlik ve beraberliği anlatıyor. iki bin yirmi altıda Rahu balığa doğru Başak'la birlikte birleşince değişim diyor. Maddi manevi hayatımızda pratik diyoruz biz burada. Yani e, buradaki anlaşmanın bir çatışmaya yol açabilirken Rahu hayal gücünü ortaya koyacak. E, buradaki yansımayı anlatacak. Doğruyu, yanlışı, yani ne olursa olsun hayatımızda ne oluyor, ne bitiyor, buradaki gücü. Yani bu yansımalar bizim hayatımızda doğru mudur, değil midir? Medya vereceği kararların arkasında duracak mı, durmayacak mı? Devlet tarafından buradaki e, meclisler çok konuşulacak, milletvekilleri, meclisler, onaylar derken işte buradaki başakla balık bir olup suyla toprak birleşince ne oluyor? Ortak bir noktaya varıp evet biz burada hata yaptık, çoluğumuza çocuklarımıza şöyle bir yatırım yapamaz mıyız? Böyle açılımlar olmaz mı? Birçok dedim ya, televizyon ekranlarında birçok programlar değişecek iki bin yirmi altıda. Gelelim tabii ki burada kafa karışıklığı olmasın. Tabii ki aşırı duygusal diğer yandan aşırı mantıksal olma şeklinde de görülüyor çünkü buradaki enerji Başak çok duygusal ki sanmayın ki Başaklar da duygusal değil. Başak yatırımı sever, temizliği sever. Aynı derecede e, balık da çok duygusal. Oradaki duygusallıklar diğer yandan aşırı mantıksal. Başak da çok mantıklı düşünür.
Mars'tan Venüs'ün vermiş olduğu büyük bir açılım iki bin yirmi altıda veriyor. Mars'ın Merkür gibi gezegenlerin yılın en belirli bir dönemin kendi geçişleri ve gerilim konumları diyoruz. Hani buradaki gerilim konumları gezegenleri evlilik, ilişkiler ve öfke gibi konuları anlatıyor. Tabii ki Merkür'ün döneminden iletişim, teknik, resim ve belgesel stratejilerinden dikkatli olmak gerekli bu süreç içerisinde. Numeroloji çünkü buradaki gezegen etki altında diyor, çünkü iki bin yirmi altıda numerolojide her sayı bir gezegenle ilişkilidir. Çünkü iki bin yirmi altı geldiği zamanda da iki altı bir sıfır diyoruz. Buradaki sayının tam net bir rakama geldiği zaman işte kendisinin yöneticisi bir güneş doğuyor. Hem iç dünyamızda hem de dış dünyamızda. İşte bu dolayısıyla bu doğan güneşin yaratıcılığını, enerjisini e, tabii ki yakmadan yıkmadan derken ama yakmadan yıkmadan e, sıcağı ve soğuğu tatmadan olmuyor ne yazık ki. Dolayısıyla numerolojiyi incelediğimizde, baktığımızda buradaki gezegenler iki bin yirmi altının güneşi bir rakıma denk geldiğinde, geldiğinde ilham oluyor bizlere, çünkü tam güneşin ilham olabilir. Ee, buradaki şirketleri yönetimi, atomu ve yeni başlangıç temsil ediyor. Buradaki iki bin yirmi altının Satürn'den toprak ve yapısı manevi gelişimi, Uranüs'ün de ten değişimi gibidir diyoruz ve yenilik gelen e, etkileri yanı sıra Jüpiter'den canlılık, gelişmeler, dini ve yaratıcılık, içgüdüler etkide olacaktır. Bir numara bir liderliktir. Bütün rakamları peşine taşıyacaktır. Buradaki e, büyük bir açılım bizleri gösterecektir. Ateş altında dinamik ve dönüştürücü özellikleriyle bilinen ateş elementleridir tabii ki. Canlılık, maceracı, tutku. Ee, buradaki ailede canlılık olacak, maneviyat olacak, tutku olacak. Birçok evliliklerde e, büyük bir açılım, genişleme olacak. Nedir bu? Büyük bir e, yatırımlar. Yani hem evliliklerde yatırım olacak hem de iş hayatımızda yatırım olacak. Kişisel, toplumsal olarak büyük bir uyanışın içerisinde kendimizi bulacağız. Çünkü dünya özellikle biz hep böyle dış dünyayı takip ederdik ya.
iki bin yirmi altı Türkiye'nin haritası önce bir yıkım, sonra küllerinden doğacak olan bir e, güneş tutulması gibidir. Yani yeniden tutulduk, artık yeniden doğuyoruz. Çünkü iki bin yirmi altı Akrep Burcu'ndaki e, ve Mars'ın ve Yengeç'in yönettiği bir e, gezegen var. Çünkü hem duygusal hem de buradaki açılımı anlatıyor. Biz yıkılacağız, tekrar toprak gibi, tekrar çiçek, topraktan biten çiçek gibi büyüyeceğiz. Buradaki talih kuşları da başlarımıza konacak. Dönüşüm istikrarlı ve temeli sağlam bir derecede yılı kapatacağız. Unutmayın, iki bin yirmi altı yirmi yedi, yirmi yedinin sonuna kadar da mücadele verip ondan sonra küllerimizden doğacağız. Sevgiyle ve şefkatle kalın. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.